Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba.
Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi biz Nehir'de tabii ki e, hemen kombinimizi gösteriyorum.
Teyze kılığındayız.
E, ilk önce Nehir Hanım'ın kombini.
Bekçi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek.
Nehir'in artık ismi ne olsun kardeşim?
Ayşe.
Bunun adı Ayşe. İstediğini koyabilirsin bu arada. Bir e, dönüş yapalım. Bir, bir dön bakalım.
Ne?
Teyze kılığındaki haline. Hmm, mükemmel.
Fit check.
Ben de bu şekilde e, arkadan böyle teyze kılığındayım. Benim ismim de ne olsun Nehir?
Senin ismin ben bilmem, kendin seç.
Hayır sen hmm, e, Fadime olsun hadi. Hepsini videoya alacağız arkadaşlar. Niye? Bir çünkü paramız olmadığı için böyle aktiviteler bulmamız gayet normal.
Biz deliyiz. Hayır.
Fakirliğimizi de çok belli etmeseydim keşke. Ha ha ha! Çok komik. Hadi gidelim artık.
Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Aşağı. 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 Aşağı.
Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Paçalarım. Ayarlamam gerekiyor. Ay çok paçalarım gözüküyor ya. Kanka dayı bakıyor. Tanıdınız mı?
Şimdi geliyor mu?
İşte. Ay, ben nasıl bir daha dışarı çıkacağım?
Ali, abarma Ali, abarma.
Allah'ım ya, bir şey de beceremiyor ya.
Utanıyorum ama.
Ben o kadar şu an şey yaptım ki. Ne var ya? Kur'an kursuna gidiyorum. Kanka şu adam. Abi altıma sıçacağım.
Ali, abarma Ali, abarma.
Zekalı.
Gülme oğlum bak, ben sen yine diyorum gülme bak, Allah bizi yak.
Bir tane çocuk önümüzden geçti. Abla bu tip ne, soygun yapmaya gidiyordunuz dedi. Gol!
Helvacı Batman.
Yok yok.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Gel bir şey olmaz. Ne alacağız Fadime?
Bilmiyorum ki aşağı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hadi. Kapat.
Defne su. Peki. Kasaya.
Aşağı.
Radyoda neşet altında mesele.
Ne var?
Sonra salak dedim ona. Kalk kendini sil. Salak dedim. O da dedi lafını geri al. Ben de dedim lafımı geri almayacağım.
Babanı gördük. Babamı bırakın. Fit çek, fit çek. Böyle bak, buraya bak.
Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım, bacım. Her derde ilaç bacım, bacım, bacım.
İki de bacı yan yana, iki de bacı yan yana, girsem aralarına, girsem aralarına. İki de bacı yan yana, iki de bacı yan yana, girsem aralarına.
Dönüşüyor ama bu. Gel.
İki de bacı ya.
Ağzına sıçayım. Lan bana bulaşma. Bak bak bak. Ay türbanımı bozuyor. Siz aşağıdasınız. Ben zirvedeyim.
Kralı izleyeceksen bilet vereyim. Üzüldün mü sen, yazık sana bebeğim.
Şaka şaka, bize girmiyorlar. Allah'ım yarabbim. Soygun mu yapmaya gidiyorsun neyin?
Senin kafanı sikeyim.
Tamam. Ay. Ne yapıyorsun? Sıfır buçuk evet.
Unutuldum. Ben de çok.
Kalan acısı da kalpte acısı var.
Al pozumu çek pozumu.
Çekemedim yine.
Bir tane çek ya. Buraya, buraya bakayım çek ya.
Tövbe yarabbim.
Anne çekemedim yine. Kendi kıyafetlerimize döndük.
Aynen. Çok komikti ama değil mi Nehir?
Evet. Video bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bir dahaki videomuzda
Görüşmek üzere.
Ve finish. Bacım. Bye.